Boynuna ben sabitliyorum. Bunu dedim de çok yaptırdım ben çocuklara. İki siteye gitmiştik. Burada sitenin çocukları toplanmışlardı. Ama çok sıcak olduğu için sonra devam edemedik. Aşırı sıcak vardı. Evet, bunu sabitledik. Bizim kuklamız çok basit. 5 dakikada oluyor. Şimdi bunun yüzünü yapacağız. Hayaletin yüzünü hayal etsin herkes nasıl yapabileceğini. Şöyle tekstil kalemi kullanıyoruz. Siz kendi istediğiniz şekilde yüzünü karakter verebilirsiniz. Evet, parmaklarımızı buradan geçiriyoruz. Çocuklar yapacaksa parmak geçecek yerleri biraz daha küçük yapıyorsunuz. Evet, böyle hayaletimiz oldu. Kuklamız hazır. <laughs> Bunu kuklayı rahatlıkla konuşturabilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Çocuklar, merhaba. Evet. Kuklamız bu kadar. Kumaşın altını açtığımız zaman bakın, elimizin iki parmağı, son iki parmağı ya da üç parmağı kaşığın sapını tutmuş vaziyette olacak ki rahat hareket ettirsin, oynatılsın. Böyle işte hayalet kukla bu. İstediğiniz şekilde yüzüne şekil verebilirsiniz. Çocuklar değişik değişik şeyler yapıyorlar. Çünkü çok değişik karakterler çıktı ortaya. Böyle. Başka renkli kumaşlardan da alt tarafını yapabilirsiniz ama beyaz daha güzel oluyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Denizli Bez Bebek Müzesi'ni ziyarete gelmenizi bekliyoruz. Bir dahaki programımızda tekrar başka bir bebeğe başlayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.